Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle menekşe çiçeği yapacağız. Ben bir tanesini yaptım şöyle. İçini krem, etrafını da mor. İplerimi de göstereyim size. Mor, krem ve yeşil. Bu üç rengi kullanacağım yazmalarıma göre. Menekşe çiçeği normalde biraz büyük bir motif olduğu için namaz tülbentlerine daha çok tercih edilir ama ben bugün normal bir yazma yapacağım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. En basit bir tane makas bulabileceğimiz için bunun üstünde ben şimdi yapacağım. Şöyle ipimi makasın üstüne bırakıp çok da ileri gitmeyerek ucundan şöyle bir, iki, üç ve dört. Şöyle iğnemi içine alıp iki düğüm ile sıkıca bir düğüm atıyorum. Olmadı. Evet, şimdi çıkarıyorum. Şöyle bir yuvam oldu. Şimdi başlıyorum. İçine, yuvamın içine üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Siz de yapabildiğiniz kadar zürafalarınızı küçük yapın. Başa dönüyorum. Tekrar çoğaltma yapıyorum. İlk zürafamın içinde.
iki, üç ve dört. Şu ipin fazla kalmamasına dikkat edin. Sıkı olsun ki kenarlara düzgün gelebilsin. Tekrar geri döndüm. Çoğaltma yaptım. Şöyle dört ve beş. Yine geri dönüyorum. sekiz tane zürafam olana kadar devam ediyorum. Şu kenardakilere dikkat edin arkadaşlar. Onlar da ortadakilerle aynı boyutta olsun.
üç, dört daha yedi. Ve son çoğaltma sırasına geri dönüp sonuncu sıramı da yapıyorum. Evet arkadaşlar, sekiz tane zürafam oldu şimdi. Şu an geri dönüyorum. Geri dönüp ilk zürafaya değil de ikinci zürafaya atıyorum ve böylelikle azaltmış oluyorum. yedi tane olmuş şimdi. Tekrar geri dönüp şu ipi güzelce sıkın arkadaşlar. Kenarlara taşma olmasın diye. Tekrar ilkine değil de göstereyim size, ilkine değil de ikinci atıyorum.
Tekrar geri döndüm arkadaşlar. Yine azaltıyorum. Şu an beş tane zürafam var. Geri dönüp bu işlem bitene kadar devam edecek. İlkine değil, ikincisine. Tekrar ilkine değil, ikincisine. Son iki ve sonuncusunu da yaptım. Bittikten sonra sonuncusuna geri dönüp iki tane ip üzerine alıp sıkı bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim size. Evet. Böyle oldu arkadaşlar. Ben şu bir yaprak burada, bir yaprak burada. Toplamda üç tane yap. Şimdi beyaz iple kordonlarını yapacağız. Yani etrafını şöyle şuraya alıyorum ben. İğnemi, ipimi üzerine alıp düğümümü atıyorum. Evet. Şöyle ilk zürafanın içine küçük zürafalar yapacağım. Kordonunu böyle geçiyorum. Şöyle köşeye geldim. Tekrar bir yanındakine batırıp devam ediyorum kordonunu.
Sonuncuya geldim arkadaşlar. Bir tane yaptım. İçinde şu kesiği arka tarafa alarak ipimi öne getirerek tekrar aynı zürafanın içine bir tane daha yapıyorum. Bir tane zürafa. Evet, şu arkada kaldı. Evet, devam ediyorum tekrar. Evet arkadaşlar, ben buradan buraya gelip buraya tekrar batıp, evet arkadaşlar, ben kordonumu yaptım ve geldim. Şimdi süslemelerimiz var. Evet. Şöyle şuradan sekizinci sırada, yani son çoğaltma sırasında ikinciye iğnemi batırıyorum. Arkasından şurada yuvamın içine alıyorum. Ve şurada beş tane, iki, üç, dört, beş. Beşincinin ortasına batırıp şöyle tekrar aldım. Yuvadan geçiyorum. Tekrar sekizinci sıramın ikinci damarını batıyorum. Evet, şöyle oldu arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. sekizinci sıramın ikinci motifine batıyorum. Tekrar beşinci sırada battım beşinci sıranın ortasına, geri dönüp tekrar sekizinci zürafanın ikinci damarını battım.
Evet arkadaşlar. Tekrardan yine sekizinci sırada ikinci motife batıyorum. Beşinci sıradan tekrar batıyorum. Tekrar sekizinci sıranın son ikinci zürafasına battım. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çeviriyorum. Arkası tabii ki de biraz karışıyor ama gözükmüyor. Sorun olmuyor. Ben devamlı ilk ve son düğümlerimi iki iple alıyorum. Evet. Şimdi ise tohumumuzu yapmaya başlıyoruz. Şöyle buradan alayım. Da şöyle. Evet. Elimi üzerine bırakıp şu böyle bu ipimi alıyorum. Sarmaya başlıyorum iğnemi. bir, iki, üç, dört, beş. elli defa böyle devam edeceğim. İğnemi, ipimi saracağım. Ne çok fazla sıkı ne de gevşek bırakmıyoruz. Eğer biz bu gülden daha farklı çeşitler de yapabiliriz. Eğer yuvanız daha büyük ise daha fazla ip dolayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elli tane ip doladım iğnemi. Şimdi parmağımı sabit tutaraktan şurada yavaş yavaş bırakmadan iğnemi çekiyorum.
Gevşek de olursa, sıkı da çok fazla olursa çıkmaz, bu bozulur. Evet arkadaşlar, ben iğnemi çektim. Evet, görünümü şöyle. Şimdi yavaş yavaş çekiyorum. Burası biraz bozuldu. Düzeltiyorum şimdi. Evet. Şöyle. İğnemi alıp size göstermek için bıraktığımda şurası gevşedi ama yine düzelttim. Şöyle batıyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu.
Önceden yapraklarını yapmam gerekiyordu. Orayı ben unuttum. Onun için önce tohumdaki ipimi yazmama geçireceğim. Ondan sonra yapraklarını da yapmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. onuncuya dikeceğim ama tersten dikeceğim ben. Şu onuncuydu. Evet, gülümü alıyorum. Şöyle gülümü de ters çevirdikten sonra onuncu zürafamın üstüne denk getirerek iki yaprağı aşağıda yazmamın üstünde düz tarafta ve tek yaprağı şurada. Şimdi dikmeye başlıyorum. Evet, şunu alıp evet, bir tane de hemen yanındaki zürafadan ve beyaz kordonuna batırıp bir tane de bu kenardan hemen yanındaki zürafaya batırıp çok fazla da dikmenize gerek yok. Bu yeterli olacak. Evet. Kesiyorum. Evet, şuradaki yaprakları yat-, yapmayı unuttuk. Şimdi ona geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Şu sonuncu, yani sekizinci zürafa yaptığımız sıranın kordonunu bağlayıp şöyle arkasına atıp gözükmez. Evet, öbüründe aynen sekizinci sıranın kordonunu atıp Şimdi dört tane küçük zürafa yapıp geliyorum. Tekrar geri dönüp bu zürafalarımı azaltacağım bir tane olana kadar. Bir, iki, üç. Ve sonunda zürafamı ipimi atıp iki kez dolayıp bitiriyorum. Evet. Şöyle diğer ikisini de yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ben yapraklarımı da yaptım. Evet, size göstereyim. Şöyle ben bir tanesini beyaz, etrafına mor, bir tanesini de mor, etrafına beyaz yapmak istedim. Böyle yakıştırdım ama siz dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Çok tatlı bir model oldu. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken, benimle yaparken keyif almışsınızdır. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.